3, 2, 1. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar nasılsınız?
<laughs>
İyi misiniz? Keyifler nasıl? Umarım iyisiniz. Yapıyoruz. Yine kartları açıyoruz.
Yine kartları açıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar anlatayım size, biz bu...
Az önce birincisini çekmiştik ve ikincisini
Hayır annem, çektik olmadı.
Az önce demek istedi. Hayır. Az önce demek istediği önceden demek istiyor yine.
He.
<laughs> Arkadaşlar birincisini çekmiştik.
birinci de çekmiştik abi.
O az önce, yarın, dün biraz karıştırıyor Emir. Ben size anlatayım. Biliyorsunuz kart gönderme videosu çekmiştik. Hatta o ilk videonun 100 kartı hala elimizde.
Ben bir sürü.
Ben anlatayım mı Emir'cim ilk önce arkadaşlara?
Tamam.
Olur mu? Tamam, teşekkür ederim. Arkadaşlar kartlar niye gönderilmedi? Niye gönderilmedik size anlatalım. Biz yorumları birazcık beklettik iyice artsın diye. Ama o bekleme sırasında YouTube yorumlarımızı kapattı. Biz hiçbir yoruma ulaşamaz hale geldik. O yüzden de kimseye gönderemedik. Biz de onun için ikincisini çekelim dedik.
Doğru.
Şimdi kartlar hepsi çantaların içinde. Kartları dökeceğiz ve 100'er tane burada ayıracağız. Ama bir ricamız olacak sizden.
Benim de çantamda bir sürü kartım var.
Senin de çantanda bir sürü kartın var. Sen de kartlarını o zaman dökeceksin. Şöyle yapacağız arkadaşlar. Kartları biz toparlayacağız ama sizden bir isteğimiz olacak. Videoyu, yani yorumları çok bekletmeyeceğiz. 2-3 gün içerisinde ne kadar yorum, maksimum 3 gün tutacağız yorumları, gelen şeyleri. Yani gelen yorumları maksimum 3 gün içerisinde değerlendireceğiz. Çünkü YouTube yine kapatabilir. O zaman bir şey yapamıyoruz.
Bence 24 saat yapalım.
Ama buna bir çare de düşündük. Kapatırsa bile.
Kapatırsa da şöyle olacak. Yorumlara sadece katıldım yazın, tamam mı?
Efendim anne.
Artık başlayalım ya. Artık istedim.
<laughs> Tamam.
Başlayacağız aşkım. Videoda yorumun altına, yani yorumlar kısmına abla çekilişe katıldım deyin. Tamam mı? Yani veya abla kart istiyorum yazın.
Ama anne.
Değil mi? Kart istiyorum yazsınlar mı?
Anne ben açamıyorum bunu.
Bence sadece katıldım yazsalar yeterli.
Tamam. Arkadaşlar son durum şu.
Açalım mı bence?
Yorumlara abla katıldım deyin.
Açacağız.
Ve Derya ablanız yorumların dışında da topluluk sayfasına, YouTube'daki topluluk sayfamıza yine bununla ilgili kartla ilgili şey yazacak, başlık yazacak.
Başlık gireceğiz. Çekilişe katılanların adı soyadı diye bir başlık gireceğiz. Altına yorum olarak bir de adınızı ve soyadınızı yazın.
Orada da sadece adınızı soyadınızı yazın topluluk kısmına ki biz yorumlar kapansa da topluluktan size ulaşabilelim.
Aynen öyle.
Aynen öyle.
Şimdi videoya başlıyoruz. Tekrar söylüyorum. Yorum kısmına katıldım yazın. Derya ablanızın da topluluk kısmında açtığı başlığa isminizi soy isminizi yazın. Biz ikisini karşılaştırıp zaten size ulaşacağız.
Ulaşacağız.
Başlayalım.
Şimdi başlıyoruz.
Ne yapacağız? Başlıyoruz. Şunu alayım ben kenara koyayım.
O ilk yüzümüz.
Ben
Bunu zaten bununla birlikte bir yüz daha mı yapıp vereceğiz?
Bir yüz değil. Ben yaklaşık 10 kişiye falan göndereceğim zaten. 100, 100, 100, 100.
Aa!
Hatta ne kadar çok yapabilirsek o kadar söz veriyorum göndermeye çalışacağım.
ya artık açalım ya.
Sizlere bir dakika aşkım, bir saniye. Karışıyor size o zaman sesler.
Sizden o zaman bilgilerinizi isteyeceğim ve kargoyu ben size ücretsiz olarak göndereceğim. Sizin tek yapmanız gereken yoruma katıldım yazıp topluluk kısmına da gelip adınızı soyadınızı yazmanız.
Bu video paylaşılacak. O paylaşıldığı gün birinci gün, sonra ikinci gün, sonra üçüncü günde, üçüncü günün sonunda zaten isimleriniz belirlenmiş olacak. Dördüncü günde biz topluluktan kimlerin olduğunu yazacağız isim olarak ve sizlere ulaşacağız arkadaşlar.
Evet, hadi bakalım dökelim şu
Kartları boşaltalım hadi.
Bunları ben bir alayım.
kartlarımızı.
Hayır Efe, bunları sakın alma. Bunları söz verdik. Bu birinci serimiz. Asla alamazsın.
Hayır, o birinci seri. Olacak.
Ah. Lastiğimi de.
Yani öyle bir iki kişiye göndermeyeceğim.
Dur Emir, öyle değil.
Gayet de öyle oldu.
Allah dur.
Bir şey diyeceğim.
Dur.
Sadece Brawl Stars'ları çıkarmayalım derken. Teşekkür ediyorum abla.
Artık yapacak bir şey yok, yapacağız. İş başa düştü arkadaşlar. Daha var, geliyor.
Aa Messi dur.
Ya Efe sen de var ya, kartları normalde baktığın yok. Biz ne zaman şey yapıyoruz?
Dur, bu mu Brawl Stars yoksa? Yok. Aa, burada bak şeyler var hep.
Onları ben birincisinde ayırmıştım bazılarını.
Ayrılanlar var.
Hani çocuk çocuk.
Annem lastiklileri paylaşmasaydın.
Ana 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 ana. Bak bak bak, bu seri de belli. Heh, al seriyi geri.
Hah, ver. Şöyle seri olanları koyalım.
Seri seri seri, evet evet. Hayır. Emir.
Lastiklerini bozmayın.
Emir serileri ayırmışım, lastiklerini çıkarıyor.
Hah, tamam.
Alın. Buradan kolay ayrıştıralım.
Bunlardan seçeceğiz.
Allah geliyor.
Bunlar seri.
Emir.
Anne bunları sakın almayın.
Emir'in en sevdiği. Emir kafanı aşağı dökeyim mi?
Evet.
Hadi gel. İstiyor musun?
Bunları sakın almayın.
Evet.
Allah geliyor.
Çok önemli bunlar.
<laughs> Ay bir dakika bir dakika bir dakika.
Evet, dikkat et.
Hadi bir saniye. Kartlar çocuk oldu.
Emir, ay bir sürü var.
Emir kayboldu.
Abla bunu anne ne diyorsun, ayırmak için yardıma geleceksin mi?
Buradayım ben.
Evet buradasın, görebiliyoruz.
Allah Allah.
Efe bunları dağıtma anneciğim.
Hayır hayır, bunları alabilirsiniz şunları.
Aa, anne istemedim.
Oğlum işte bunları hani ayırdık ya, hepsi aynı seriydi ya.
Onların hepsi aynı seri.
Bunları da.
Anne bir tane
Ne yap?
Ama ben buradan istediklerimi seçiyorum, oraya buraya alıyorum.
buldum. Bir tane buldum anne. Bir tane buldum.
Efe senin hani odanda da var ya bir kutunun içinde, bunların arasından seçtin.
Ana seri. Seri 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 seri. Heh.
Sen bu seriyle bir şey <laughs> ya bir şey diyeceğim, bir dakika beni dinle.
Seri olmaz.
Ay bu kadar kartın arasında bir taneyi bile şey yapıyor Efe.
Anne bir şey diyeceğim.
Allah burada da bir seri varmış. Emir açmış. Anam anam.
Ver. Ver ver ver.
Anam anam. Seri seri seri.
Al bir tane daha.
Bak seriyi açmış. Anam Emir ne yaptın Emir?
Ben buradan istediklerimi alırım anne. Burada sevdiğim kartlar var.
Ya Efe ne biz kartları açmasak hiç şey yaptın yok. Baktın yok. Biz kart açınca diyorsun ki istiyorum. Emir Pokemon kartları.
Aa.
<laughs> Şimdi arkadaşlar.
Arkadaşlar ne kadar var burada? 10.000'den fazladır. Değil mi?
Ha?
Pokemon kartları.
Evet. Çok mu sevdin onları?
Alın size seri.
Tamam. Ama dökme.
Bu da mı seri?
Dökme. Pokemon kartlarını niye döküyorsun? Dostum. Bunlar da seri. Bak böyle kaldır kenara.
Şimdi arkadaşlar bunların arasından 10 part seçeceğiz. Yani 9 tane, 9 tane, 1000 tane kart göndermiş olacağız. Her kişiye 100'er tane olacak.
Seri. Seri.
Ben de seri.
Her kişiye 100 tane küçük.
Ben de seri.
Arkadaşlar ben direkt sizi şöyle diyeyim. 10 da değil. Toplamda şu an bir tane hazır var. 14 tane daha 100 yüzlük ayıracağım.
10.
Toplam 15 kişiye kafadan göndereceğiz.
Teyze kartlar senin değil ki.
Kartları paralarını da verdik ama.
Abla rengi attı çocuğu.
Tamam hadi hadi olur bir şey olmaz. Oğlum seni o kadar arkadaşlar izliyor, bir hediye et ne olur ya sen de.
Ya alın da bana sorun bir. 1400 tane kart mı gönderecek?
Hepsini. <laughs> Vermiyorum kartlarımı, vermiyorum.
Vallahi arkadaşlar bazıları paketli daha açılmamış.
Efe bir şey diyeceğim. Gerçekten bak burada bir sürü kart var.
Ya paketli kartlar var burada ya.
Böyle bazı arkadaşlarımızın normalde kartları yok. Bazı arkadaşlarımızın da var ama onlarda olmayanlar da var.
Tamam hayır ben şey diyorum zaten.
Bir şey diyeceğim bak. Paylaştığın anda seninle birlikte 14 tane daha çocuk mutlu olacak. Değmez mi?
Ya değer zaten alın diyorum. Ben buradan sevdiklerimi ayırayım.
Bu kim?
Onları ben alayım.
Tam zaten onların bir sürü aynısı da var.
Efe kim çıktı baksana.
Hadi seçelim artık.
Hadi 15 tane yani toplam 1 ve 14 tane grup daha yapıyoruz.
Aa, bir seri daha buldum.
15 tane kişiye göndereceğiz. Şimdi biz yüzer yüzer bunları bir ayırt edelim.
Bir seri daha buldum ben.
Efe şimdi kamu spotu geçecek.
Paylaşmak güzel.
<laughs>
Paylaşmak güzel.
Azıcık acık da kardeşe ver. Paylaşmak <laughs>
Çok daha güzel. İnşallah yenilerini istemez benden. <laughs> 1, 2, 3, 4, 5. 5. grup bu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yani her seride hologramlı olacak bu arada. Efe de bak aradan kaytarıyor, götürüyor.
Aldı mı gene?
Pele var anne ya.
Bazen bir tane fazla, iki tane fazla gelebilir. Yani şey yapmayın, şaşırmayın. Eksik gelen olursa da şey yapın, idare edin ama ben genelde fazla göndermeye çalışacağım.
Ben bu Pedri.
4, 5, 6, 7.
Abla 4 aldı, 4'ü aldı oradan.
Ya nereden aldın? Bak, bak 1, 2, 3, 4, 5, 6.
4'ü aldı.
Bak Icardi var. 6, 7, 8.
Bir dakika.
Ya ne yapıyorsun?
2 tane daha aldı.
1, 2, 3, 5, 6, 7,
2. 8 olacak. 2 ekle 8 olacak.
8,
8,
Oho teyzenle de
Bunları alacak mısınız?
9.
yandık.
Çünkü bunlar özel kart.
9.
İrfan Can Kahveci.
Uy.
Anneciğim bak senin de istediklerini almak istemiyoruz.
Atmıyorum.
Ama fazla olanlar var, onlardan verelim.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kaç oldu? Burası kaç oldu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. İki grup burayı hazırlayalım.
2 grup daha ekle.
1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 2, 3, 4, 5, 6, 7,
Seç Efe seç. Ne buldun? Bakayım göster.
De Bruyne.
8, 9, 10. Heh.
Totti.
Arkadaşlar toplam şöyle göstereyim bir saniye.
Gördük gördük. Ben gösterdim hepsini.
3. Tamam. Şöyle yapayım da tam almasınlar.
Brawl Stars'ları verecek miyiz?
Sana
Brawl Stars'ların çoğu eski seri olduğu için ondan vermeyiz.
Bir de şu. Şimdi bu serinin hepsini bunun gibi yüze tamamlayacağız. Diğer gruplardan da koyacağız. Bunlar çuf çuf kargoya. Ama ha, bu seri tamam aynı değil mi?
Şimdi bunlar var. Bu
Ver bakalım bunlar da şimdi.
seride Futbol ateşi. Burada 3 tane var ya. Bundan 3 tane koy, bir tane de üstüne ekle.
Böleyim mi bunları?
10 tane olacak zaten.
Ha böyle yani.
Yani şöyle yap bak, 3.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Bir tane de ekle 10.
Bir tane de ekledim mi? Şu 10.
Heh.
Bu da diğer grup.
Tamam.
Şimdi 3, 6, 9.
Böyle 6 alalım bunu. Heh.
Bir tane de bundan ekliyorum yine.
Adrian.
Bakalım neler var. Dybala, Drogba, Messi, Pele.
Bu da böyle.
Anne.
Efe ne oldu gene?
Her seferinde aynı şey Efe.
Hepsine anne diyor.
1, 2, 3,
Kamu spotu geçmiştik.
Paylaşmak güzel ama
Roberto Carlos mu?
Ama
Wow. <laughs> Bakalım burada.
10, 1, 2, 3, 7, 9.
Şöyle çevirelim.
Şurada bir tane 10.
Düşmesinler. Şöyle.
Şuna da 10.
Şöyle.
Tamam. Açmasın.
Şöyle. Evet.
Lastik getirelim. 2, 3.
Tamam.
anne, kamyonlar da gideyim giymişti.
O formayı değil mi? Evet ama sen Haaland olmuştun.
<laughs> 3 ve bu.
Tamam mıdır? Şunu da çevir. Şunu çevir.
Tamam. Bu da tamam.
Heh.
Bu da tamam. Şimdi her birinde 20'şer tane oldu. Şimdi diğer onları, diğer grupları bulmaya çalışacağız. Süper final kartları, mekanik adamları.
Lastik buldum.
Tamam.
Teşekkürler. Mekanik adamları. Bak şöyle yapacağız.
Bak gene geldi.
Bir saniye.
Bak gene geldi.
Efe bir dur ya.
Niye anneciğim?
1, 2, 3 tane. 4, 5, 6, 7. Bu kaç tane? 7, 8, 9, 10. Bunu al Derya.
Tamam. Birinci seriye ekledik. 30 oldu böyle.
1, 2, 3,
2'ye ekledik.
3, 6, 7, 8, 1, 2, 6, 7, 8, 9, 10, 3, 4, 3,
3'e ekledik. 4'e ekledik. 5'e ekledik. 6'ya ekledik. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14.
11, 12. Şuraya da süper. Tamam.
2 tane daha lazım.
O bulayım. Heh, tamam.
Ne oldu anne?
1, 3, 4,
öldüler.
<laughs> Gidiyor hepsi. Bye bye hepiniz.
9, 10. Buna da koyduk bir tane.
Ben şunu topluca bir alayım.
Bye bye Lawrence.
Bu farklı.
Hayır hayır. Annem hepsinde var bu seri futbol ateşi.
5, 6,
Dokunma Efe. Zıkmak yok. Yeni serimiz hızlı ve tekmeli. 1. Ne demek ne? 2. Göstermiyor. Bakmak yok. Hayır. Sonra mızıkıyorsun Efe. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
3, 4, 5, 10.
Efe şarkı söyle. Hadi bu uygun bir şarkı.
Duygularım
<laughs> Hayır ama nereden aldın?
5, 6, 7, 8, 9, 10.
Bura tamam. Bura tamam. Son bir seri kaldı.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Oh, kurtuluyorum.
6, 7, 8, 9, 10.
Hızlı ve tekmeliyi de bitirdik.
Bunu da. Şimdi yeni bir seriye geçelim.
Arkadaşlar şu an sizler için <laughs> ayırma işlemine geçtik.
Anne baksana şu kadar kart birikmiş. Kadar.
Efe.
Neredeyse 100 tane kart var orada.
2, 27, 28,
Biri bile değil.
Yeni serimiz arkadaşlar 2023, 24, 25, 26, 27.
Ya yok.
10.
Onar tane. Ne yok?
Ronaldinho yok.
Efsane 10 yaşında süper final.
Buluruz oğlum. 1,
1, 2, 3, 10.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14.
13. Bu da. Şimdi kaç tane oldu bir grupta? 50 mi oldu, 40 mı oldu? Bakayım mı?
40 oldu sanki.
1, 2, 3, 4, 5.
Öyle sayma, seriye bak.
Ha doğru. Birinci seri 10,
Buldum anneanne.
İkinci seri,
20, 30,
Buldum bir tane.
üçüncü seri, dördüncü.
40, 50. Daha her bir üzerine 50 tane daha eklenecek. Şimdi arkadaşlar burası 50-50 oldu. Biz onar onar serileri şurada hazırlıyoruz. Artık her birinize onar onar farklı farklı seriler gelecek. Yani mesela bunu ekledik. Futbol peşini. Bunda efsane olanı ekledik. Buna sporcu 2024 3. Bunu ekledik mi? Ekledik değil mi?
Evet, ekledik.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10,
Dökülüyor. Dikkat et, karışıyor.
11. Aman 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 arkadaşlar.
Aman karıştırmayın bunları.
11. Bunu ekledim mi? Eklemedim ki. Şuna da 13. Şuna da 14. 14 kurtardık.
Devam edelim.
Daha üzerine ekleyeceğiz şimdi. Seri buldum. 1, 2, 3, 4, 5.
Köstebek gibi arıyorum ben burada.
Dikkat edin.
Emir.
Şurayı kazarsam belki kart çıkar.
Aman aman Emir. Emir bak düşüyordum.
Şurayı kazıp içerisine gireceğim.
Dikkat et.
Buldun mu?
Yok.
Seriden de koyalım.
Bu seri tam tuttu mu?
Bu seri tam tuttu. Daha da var. Bazı arkadaşlara ayrıca da koyacağım. Bu seriden ekleyeceğiz.
Ama öyle yaparsan biz toplayamayız ki ama.
Bekle. Ha, burada da var. Tamam. Şimdi kaç oldu bu? 70 mi oldu?
70.
70 mi 80 mi?
Ne?
70.
70 mi?
70.
80'inciler. 80.
Bunları karışık koyacağız değil mi?
Evet, 80. 80. 80. 80 oldu. 80 oldu. 80 oldu. 80 oldu.
Emin.
80 oldu. 80 oldu. 80 oldu. 80 oldu. 80 oldu. Daha.
Hayır, bunu iki kere koydun.
Yok.
Vallahi iki kere koydun. Buna koyacaktın.
Hayır. Ha, öyle mi?
Evet. Bir torpilli geçiyordu da yakaladım.
Kartlar geliyor.
Tamam. <laughs> Tamam, pardon. Ay ay.
<laughs> Aa, durun durun durun.
Efeciğim dur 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 dur. Dur itme.
Allah.
Heh.
Ha getirin getirin getirin, aynen aynen getirin.
Karışıyor. Kartların gider bak. 90'ı yapıyoruz.
Evet.
3, 4, 5, 7, 8, 9, 11, 2, 3, 14.
Son 100 kaldı Efe. 14.
grup. 90 oldu değil mi?
Evet, son 100 kartı hazırlayalım.
Hadi şimdi 100'ü hazırlayalım.
Son seri de hazır.
Son seri. Ama arkadaşlar bir güzellik yapıp her birinize 10'ar tane de daha fazla koyacağım.
Bu neydi öyle?
Yani 110 şeklinde gelecek size. Eksik meksik olmasın diye. Bunlar artık sahiplerine şimdiden <laughs> hayırlı uğurlu olsun.
Ya.
Arkadaşlar toplam 15 kişinin kartları hazır. Böyle her birinde yaklaşık 110 tane var. Belki bir iki fazladır, öyle diyeyim. Daha bir sürü kart var ayırabileceğimiz. Emir niye bizi böyle... Emir bak ne yapıyor? Bir dakika arkadaşlar göstereyim. Emir gel bana yap bir tane. Bir tane yap ama güzel yap. Deminden beri bizi sanki kafamızın aşağı gül döküyormuş gibi yaptığını görün. Gel bakalım bir tane bana yap. Gel.
Her yere bakın ya. Evin her yerine bakın ya.
Her yere dağıttı yani. Ha bak, heh, gör.
Bir dakika, şu masaya çıkıp bir bakacağım.
Anneciğim sen sakın atlama Efe çünkü Evet Efe, kartlar çok kaygan.
Vallahi popiş gider ha.
Sakın dikkat edin yürürken bile.
Arkadaşlar bir de şunu da ekleyeyim. Bir sürü Brawl Stars kartı var.
Tam ondan bahsettim işte. İyi misin? İyi.
Vay!
Vay at, at hadi tamam at. Tamam sakin. Daha burada da bir sürü Brawl Stars kartı var. Onları isteyenler de varsa isteyen yazsın bize. Yorumlarda abla katıldım veya Brawl Stars kartı da istiyoruz abla desinler. Onlar için de ayrıca video çekip ayrıca yollarız.
Wow, okay.
Son bir defa söylüyorum arkadaşlar. Ne yapıyorduk? Yorumlara, videoda bu videonun altına yorumlara katıldım yazın. Yani kart istiyorum anlamında. Tamam, bir saniye. Bir de gidip Derya ablanız topluluk kısmına bir başlık açacak kart isteyenler kimler diye. Oraya da gidip adınızı soyadınızı yazın. Ben ikisini karşılaştıracağım, size ulaşmaya çalışacağım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bol kartlı günler diliyorum.
Bir şey diyeceğim. Bir şey deneyeceğim.
Bay bay.
Son kez bir şey deneyeceğim.
Annem ne olur koşma.
Dene.
Ne olur.
Efe ne olursun.
Ha tamam. Bak kayıyorsun çünkü.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Biz bunları nasıl toplayacağız?
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay arkadaşlar.
Bay bay.